Sizinle özellikle online sunumlarda kullanmak üzere paylaşmak istediğim çok kritik bir tüyo daha var. PowerPoint'e son zamanlarda eklenen bir özellik ve bu yüzden henüz çok fazla kullanıldığını görmüyorum. Fakat o kadar güzel bir avantaj sağlıyor ki bunu bunun üzerinden geçmeden bu videoyu bitiremezdim. O da şu. Siz online yaptığınız herhangi bir sunum esnasında, sonuçta kameranız açık ve insanlar size bakıyorlar. Fakat genelde ne oluyor? İşte Teams veya Zoom üzerinden yaptığınız sunumlarda ekran paylaşımı, yani sunum moduna geçtiğiniz zaman biz ekranın köşesinde bir yerde küçük bir şekilde kalıyoruz ve insanlar ekranın çok büyük bir kısmında sizin slaytlarınıza bakıyorlar. Fakat bunun şöyle bir sakıncası var. Sonuçta online toplantılarda, online görüşmelerde zaten çok az iletişim kurma imkanım var. Sadece kameranın içerisinde. Fakat bu ikinci, yani şu anda paylaşmak istediğim tüyo gerçekten muazzam ve size şu imkanı veriyor. Kamera görüntünüzü alıp olduğu gibi slide'ın içine gömüyorsunuz. Ve dolayısıyla siz ekranınızı paylaştığınız zaman, sunumu paylaştığınız zaman artık ekranın sağ tarafında küçük bir kişi olmaktan çıkıyorsunuz ve slide'ın içinde kendinizi daha büyük bir şekilde ortaya koyabildiğiniz bir görüntü elde ediyorsunuz. Bunun adı PowerPoint'te Cameo. Cameo, ekle altında en sağ tarafta bir kamera ikonu şeklinde yer alıyor ve bunu tıkladığınız zaman bir kutucuk açılacak. Göreceksiniz, siz de deneyin şu anda olduğu gibi. Bunu tıkladığınız zaman kamera görüntünüzün slide'ın neresinde, hangi boyda ve ne şekilde yer almasını istediğinizi belirtiyorsunuz. Ben mesela şu anda dikdörtgen kaynaklı bir kameram olmasına rağmen orayı bir yuvarlak şeklinde kullanıyorum. Beni bu şekilde görebiliyorsunuz. Arkadaşlar, altını ne kadar çizsem az. Gerçekten online sunumlarda bence çığır açacak bir özellik ve gerçekten karşımızdaki insanlarla bağlantı kurma ve onların dikkatinin üzerimizde kalması açısından muazzam bir özellik. Dolayısıyla bunu mutlaka sunumlarınızda kullanın.